Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bu hafta müthiş bir manyetik silahın minyatürünü yaptık. Daha önce çok daha güçlüsünü yapmıştık ama ne var ki bu sefer artık mıknatısa mahkum değiliz. Çivi fırlatacağız. 4 milim kalınlığında 2,5-3 santim boyunda böyle çivileri atabileceğiz. Topu yapma esnasında yine tecrübe oluştu. Artık çok daha güçlülerini yapabileceğiz ve metal olarak fırlatacağız. Devremiz 3,7 voltluk pille çalışıyor. Bu lipo kullandım. Siz de başka bir pil kullanabilirsiniz. Bir osilatör yaptım. Bir MOSFET, bir dirençle beraber burada bir trafomuzda voltajı yükseltiyorum. Yaklaşık 220 volta çıkartıyorum. Sonrasında iki tane kullandığım kondansatör var. Burada depolanıyor. Ondan önce tabi burada doğrultulması gerekiyor. Hızlı diyotla doğrulttum. Ondan sonra bir iki tane de 103 kondansatör kullandım. Ve devremiz çalışır hale geldi. Sonrasında bir anahtar yaptım. Açma kapama anahtarı. Buradan voltajımızı gönderiyoruz. Buradan da atış yapıyoruz. Buradaki ledimiz de voltajımız dolduğunda, maksimum olduğunda tam olarak yanıyor. 0 20 mikron kalınlığında bakır telden 45-50 metre saldım. Bir namlu yaptım. Ve artık metal fırlatıyoruz. Hadi atışlara başlayalım. Ölçü aletimi bağladım. Her şey hazır. Voltajımı verdiğimde kondansatörler dolmaya başlayacak. Burada 200 volta kadar çıktığını göreceğiz. Buradaki bu arada da bu lambamız, led lambamız dolduğunu gösterecek bir işaret olarak. Videomuzu beğenirseniz ve paylaşırsanız bizleri mutlu edersiniz. Hemen şarja başlıyorum. Açtım. 80, 90, 100, 120, 130, 140, 160, 200. Evet, gördüğünüz gibi 200 volta yaklaştık. 200 volta geldik. 200. Her şey hazır. Çekirdeğimizi namluya yerleştiriyorum. Evet. Şarj oluyor. Atışa geçiyoruz. Son saniyeler. Ateş. Ve bu arada şarj oluyor. Atışa geçiyoruz. Ateş. Çok güzel. Geçiyoruz. Atış. Çekirdeğimi tekrar yerleştiriyorum. Bu sefer şaşal kutusunda atış yapacağım. Şöyle bıraktım. Hazırız. Çok iyi oldu. Manyak bir kuvveti var. Mükemmel. Demek ki bunu bir 800 voltla 1000 voltla yapsam ortalığı yıkacak, dağıtacak. İnşallah yaparım. Çekirdeğimi yerleştireceğim. Bu da son atışım olsun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Atışa hazırız.